iki Nisan Çarşamba. Şükür, varlık gayemize uygun hareket etmek. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez. Rabbimiz kullarına birçok nimet vermiştir. Her nimet bir imtihan vesilesidir. Kulun üzerine düşense nimeti vereni hatırlamak ve ona teşekkür etmektir. Verilen nimete teşekkür, o nimeti artırır ve bereketlendirir. Güzel isimlerinden biri de Şekûr olan Rabbimiz, insanın kendisine şükretmesini ister. Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz geceleri kalkar ve bazen saatlerce namaz kılardı. Bir gece namaz kılarken ağlayınca gözyaşları göğsüne, sakalına ve secde ettiği yere damlamıştı. Sabah ezanını okumaya gelen Bilâl-i Habeşî onun ağladığını görünce, "Ya Resulallah, Yüce Allah geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affettiği halde niçin ağlıyorsun?" dedi. Peygamberimiz, "Ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı?" diye karşılık verdi. Şükür aslında bir kulluk bilinci, bir yaşama biçimidir. Kur'an'ın ifadesiyle Allah'a kul oluşun bir gereğidir. Biz kullara düşen varlık gayemize uygun hareket etmek, varlıkta da darlıkta da şükürden ayrılmamaktır.